Merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G serime yeniden hoş geldiniz. Şu an pompalı WoW'da po- pompalıda oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar oyunun sesini kısmayı biliyor musunuz? Biliyorsanız söyleyin. Yorumlarda yazın. Arkadaşlar. Arkadaşlar insanlar ilk başta bizi öldürmüş. O yüzden onların D B'si var. Arkadaşlar onların D B'si olduğu için öldüremiyoruz. Arkadaşlar insanlar öldürüyor insanları. Yenilirsek de yenilmiş oluruz. Arkadaşlar yenileceğiz galiba. Yukarıda şey D B S var mı? Yok. Adamlar normal pompalısı oldu şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar hıçkırığım gelmiş. Arkadaşlar yenileceğiz galiba. Yenilmezsek güzel olur. Kim o arkadaşlar o? O kimdi arkadaşlar acaba? Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutma, unutmayın. Arkadaşlar çok güçlüler bunlar. Biraz kötü olsalar da iyi olurdu. Arkadaşlar çok güçlü. Gerçekten.
Çok güçlü bunlar. Arkadaş. Arkadaşlar çok güçlüler. Gerçekten defat oldu. Arkadaşlar defat olsun, önemli değil. Kaybetmek de var, kazanmak da var. Abone olun yine de siz. Arkadaşlar benim üçlerimi sayak. üç, altı, dokuz, on iki, on üç, on dört tane var. Burada iki tane var. Yanlış yere gittim arkadaşlar. Arkadaşlar burada altı, dokuz, on iki, on beş, on altı, on yedi, üç, altı, yedi tane var. üç, altı, dokuz, on iki, on üç tane var. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi tane var. Burada bir tane. Arkadaşlar pompalı da oynamayalım o zaman. Başka bir yerde. Şeye girelim o zaman. Füz füzeli varsa füzeli de oynayalım. Bir bakalım. Aşağıya inelim bir. Varsa orada oynayacağız. Ah, burada oynayalım. Burada inşallah yeneriz. Arkadaşlar şu an ee, bir kere yenildik. Bunda yenersek bir kere daha yeneriz. Bir kere yenildik sadece. İnşallah yeneriz. Tek kişiyiz. İnşallah. Burada bir şey yok. Burada varmış ama. Arkadaşlar yenilir, yenil kötü olur. Doğru, kırılıyor. Dur arkadaşlar şunu takayım, göremiyorum. Arkadaşlar ben de dalıyorum yavaşça. Arkadaşlar adam yeneceğiz galiba arkadaşlar. Ben gideyim oraya.
Arkadaşlar adam vurdu beni. Arkadaşlar adam ort- ortaya çıkıyor anca. Yenersek iyi olur. İnşallah yeneriz. Adamı yeneceğiz gibi. Gibi geliyor bana. İnşallah yeneriz. Öldüremedim. Öldürmüşüm. Dördüncü eleme. Arkadaş, arkadaşlar insan burada. Adam çok pis vuruyor ya. Nasıl vurdu öyle ya? Çok kötü vuruyor. İnşallah gelirsen öldür. Arkadaşlar öldürebilirsem öldüreceğim. Gelsin insan. Öldüreceğim. Adamda o silah nasıl var ya? Eh, öldürdüm insanı. Arkadaşlar öldüreceğim şimdi. O çok kıpırdıyor ya avuk silahı. Çok ay çok kıpırdıyor ya. Kıpırdamasını istemiyor. Kıpırdamadan daha iyi oluyor. Çok ama çok kıpırdıyor. Hadi daha füze falan var.
Daha ilk baştayız. Bunu da aldık. İnsan yaklaşamadı. Öldürüyoruz. Yaklaşamıyor insan. Ama az önce yaklaşmıştı. Şimdi yanıma gelsin yakınlara. Tamam. Şimdi daha iyi. elli mermisi var. Şarjörü sınırsız. Orada insan görüyor musunuz arkadaşlar? Yaklaşsın biraz. Bunu almalıyız arkadaşlar. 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 Ee, arkadaşlar az önce şarkı gibi bir şey vardı. Gör, duydunuz. Bakın. Bunu da aldık arkadaşlar. Arkadaşlar bunları hep öldürmeliyiz. Hep ama hep. Arkadaşlar her gün bir video çekemeyebilirim. Bir e, Mehmet ile Emre İş Başında kanalına abone olun. Bin abone olun. otuz iki bin beş yüz istiyorum bu videoya beğeni. Çok iyi oynuyorum. Bu insan gelse adam yaklaşamıyor daha. Dur şunu öldürmeliyim. Gel. Gel hadi yolla. Adam kaç canı varsa ya. on üçüncü eylem arkadaşlar. Tamam bunlarla da öldürürsem herkesi tamam.
Bir yeri. Tamam arkadaşlar, bunu da öldürdük. Buna lazer takayım. Lazer takmayayım. Adamı öldüremiyorum ya. Adam gelmeli hemen buraya. Gelmemeli. Tamam, bunu da öldürürsem tamam. on altıncı element. Bunu takayım üç x. Adam yatıyor ya anca. Adam yaklaşamıyor. Gelirse öldürür beni. Buna da takayım. Adam biraz elinde tekli sıkan yok. Çok sıkan var. yetmiş beş mi öyle bir mermi sıkan var elinde. Vardı. Daha pompalıya geldik. Pompalıya gelmemiş. Göremiyoruz ki adamı. Adam burada ama hareket etmesi. Tamam, öldürdük. Daha pompalıya gireceğiz. üç x. Tamam, bununla mermisi bu kadarmış.
Buna adam biraz yakınlaşması gerekiyor arkadaşlar. Yakınlaşsa öldürecek. Yakınlaş hadi. Hadi arkadaşlar yakınlaşsın. Arkadaşlar adamın me adam çok mu canlı ya? Çok canı var gibi aynı. Adamın canı. Adamın canı. Arkadaşlar ölmesi lazımdı. Adam. Adam ölmedi. He tamam. Adamı öldüreceğiz bu zaman. Bundan sonra şey gelmesi lazım diye biliyorum. Neydi? D B, D B S. Pompalı D B S'i. Öldürebilsem hadi. Adamın canı ne kadarmış ya öyle. Arkadaşlar adamın canı çok. Vallahi. Adamın iki tane silah varsa o zaman hile yapmış galiba arkadaşlar.
Ha, bunu öldürürüm. dört x takar, üç x takarsam. Adama üç x vuracağım. Tamam. Buna dört x, üç x veriyor arkadaşlar ya. Anca. Arkadaşlar bunu öl. Hadi dört x, üç x veriyor arkadaşlar. Anca. Anca. Da ne yapacağız ya? Bitmedi mi? Arkadaşlar bitmedi mi ya da? Bitse o rokete gelin bitsin. Bitsin bir arkadaşlar. Şunu öldürmeliyim. Öldürdüm arkadaşlar. Roket atar. En iyisi öldüreceğim adamı. Roketteyiz. Adam yakınlaşsın öyle geleceğim. Adamı öldüreceğim. Adam öldü. Şuraya gelsin vuracağım. Vuracağım. Adam öldü. Kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, beğeni butonuna basmayı istiyoruz. otuz iki bin abone istiyorum sizden. Ondan sonra da otuz iki bin beş yüz beğeni istiyorum. Arkadaşlar bu videoya.